Ayın on biri bugün. Ocak on bir. Evet, günlerden cumartesi. Bugün tatilimiz. Boş vakitimizde de böyle, evet, köyde odun yaparak geçiriyoruz. Çontak olduğundan gitmiyor. Evet. Çok büyük çontak var. Şimdi göstereyim size. Çontak burası. Evet, içeri doğru koyma aldık. Şimdi bakalım ikiyi bölebileceğiz mi? Şuradan herhalde gidebilir. Şu şekil. Bir damar gözüküyor. Evet. Yarığı aldık. Evet, olay tamam. Bir daha vurmuyor olay. Finish. Bu sporu yapıyoruz. Evet. Bu sporu yapıyoruz. Çok güzel de yapıyoruz. Silikon belli. Köylünün işi bitmez. Evet. Kötü bir yabarım var. Evet. Gördüğünüz gibi bir baltanın sapı daha gitti. Size şöyle göstereyim. Bugün bir tane daha gitti. Bir tane daha gitti. Herhalde. Son bir baltam kaldı. Onu almaya gideyim. Evet. Bunu da kırmıştım. Bunu yeni yaptırdık. Belli zaten sapın renginden. Şimdi bunu buradan çıkartalım. Evet. Bunu buradan çıkartalım.
Evet, bunu da kenara ayıralım. Çaktırmadan. Kimseye bir şey dememek lazım. Arada babama. Balta sapı dayanmıyordu zaten. Şimdi balyozuna bir tane vuralım bakalım ortada yerleyelim. Ne yapalım? Çontaklı. Geri tepiyor. Çontak. Baksana. Evet. Şu şekilde dursun. Balyoz. Evet. ikiye ayırdık. Tamam olay. Operasyon başarılı. İki tane yaralımız var. İki baltamız. Operasyon başarılı ama yaralı çok. Evet. Ne yapalım? Son baltayı geçtik. Şimdi hasta dikkatli kullanacağız baltayı. Bundan sonra daha baltamız yok. Üç tane baltamız vardı. İkisi telef oldu bugün. İkisi telef oldu. Evet, son baltayı geldik. Akşam da oldu şu anda. Evet, akşam oluyor. Çok güzel bir hava var. Yoruldum baya. Pardon, göstereyim size. Evet. Bir depoda temizlik yaptıydım. Evet, pisliklerini buraya getirdim. Pisliklemeyelim. Pislikleri yaktım. Bunlar da hurda bölümü. Evet, çuvalladım, buraya geldim. Hurdacı geldim. Vereceğiz onlardan. Evet. Köy demek can demek. Can demek köy demek. Dün akşamından şu, dün evvelsi gün, dündü. Dün akşamından şu aşağıda iki budama işi yap dedik. Evet, güneşin batışı. İki tane uçağın gidişi. Bir tane uçağın bu yana gelişi. Şu şekilde manzara güzel. Evet. Köy gibisi yok. Bize kolay gele. Hayırlı günler dilerim. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.